Evet. Gravene'ye geldik. Girişi burası.
Anne videoyu göstersene.
Siz etraftan bakacaksınız oğlum.
Anneciğim.
Anne video çekiyor dedeler için.
Dedelerim.
Ali Baba tuttum getirdim hanımı Gravene'ye.
Heh.
Dedim bir daha ne zaman göreceksin?
Vallahi keşke olsaydınız siz de birlikte görseydik. Hoppa. Bayağı da ağaçlık bir yermiş. Yolu güzelmiş.
Evet, çok güzel yeşil.
Bu
400 metre sonra sola dönün.
İyi yaşayalım.
iyi yaşa annem. Aha bak şehir merkezine geldik.
Ondan sonra döneriz.
Evet. Buradan sola.
Sağ tarafta Selanik
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Ha evet. Burası otoban değil ama.
Nasıl yeşil olan?
Ha yeşil değil.
Abi annem
Orada bağlayacak
Yani
otoban dedi.
bence.
belki de araba var.
Dım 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 dım. Versene bir şeye bakacağım. Ne?
Sinyal vereydi biz çıkardık.
Ben unutur muyum onu? Sen neredesin?
Sağ serbest.
Pardon pardon, özür dilerim.
Resmen
Sağa dönün.
Buradan sağ.
geliyoruz.
Ama bir yerde
200 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Bir yerde oturacağız herhalde.
Bundan sonra Cevdet'ciğim park edebileceğimiz bir yer bulalım bence.
Tamamdır. Ne tarafa doğru çık dedi döner kavşakta? Şurası park alanıymış bak.
Sola doğru. Ha, sola doğru dön dedi. Ama şuralarda da bak park alanı var.
Evet, aynen öyle. Biz öyle gidelim o zaman. O parka bırakalım arabamızı.
150 metre sonra sağa dönün.
Aha, herkes ortaya park etmiş bir de.
Burası köy şey, tatil yeri gibi.
100 metre sonra sola dönün.
Değil mi? İlginç. Park edilmez de yazmış ama.
Sola dönün.
O içeriye park ediyor herkes.
Park edilmez mi yazmış?
Evet. Şimdi de Gravene'nin sokaklarındayız.
Dedenin babası falan işte burada da bence görmüş.
bok getirdim.
Vay. Motosiklet tamircisi. Gravene sokaklarındayız.
Geldi bu. Evet.
Bir şeyler satıyor.
Aa, bugün pazarı varmış. Özgür bekle. Saat Kulesi.
Merkezini bulduk resmen.
Evet.
Pazarını bulduk. Güzel. Hadi geçelim pazara doğru.
Evet, pazarı gezelim.
Özgürcüğüm el ver yavrum.
Yumurta 2 euro 15 tanesi. 15 yumurta 2 euro. Şuradan mı gidelim tanem? Şöyle aradan girelim. Burası kapalı.
İstiyorsan ocak mı? Yok, pazarın içine böyle giriliyor.
Şurası mı?
Bak oradan, evet.
Gel.
Sen geçtik Özgür.
İki tane benzin şeyi var. Doldurma bölümü. Pazarın içinde. Hadi gidelim.
Hadi gelin.
Anne
Güzel günde denk geldi.
Sen gel memleketine, pazarını gez. Ne kadar güzel denk geldi.
Aynen.
Zeytinler.
Evet.
Küçük bir pazarmış.
Küçük bir yer. Yok, efendim babacığım. Dokunma olur mu?
Evet.
Anne katı bile yok.
Ha, daha ileriye şöyle bak. Ara sokaklar varmış.
Evet, güzel.
Kahvehanede oturan insanlar. Yemek yiyorlar. Gel bak.
Ay tenis. Tenis.
Gözlükçü. Kafeler. İşte ya.
Anne tenis.
Yunanistan da böyleydi. Selanik'te de mutlaka bir sürü kafeler, insanlar buralarda dinleniyor, çay içiyor, kahve içiyor. Çok güzel. Bak bir tane rahip geliyor. Bak burası da merkezi demek ki.
Ay dünya.
Burada kiliseler falan çıktı babacığım.
Baba.
Efendim yavrum? Ya vurma Özgür duran topa.
Ellemeden gel.
Ayak. Hello. Bak amca.
Oo. Biz tam merkezine gelmişiz şu an. Her yer kahve, çay, yemek yiyen insanlarla dolu.
Aa evet.
Böyle peynirli sandviç alıp yesek.
Ama içinde neler var?
Abimin dansı.
Gel bakalım. Özgürcüm gel. Metin ona önüne koyma öyle kendine.
Yapma yapma.
Kapı süsleri.
Bakın iki taraf da Berlin'de şurası. Shell.
Evet, burada benzin istasyonu var. Önüne dikkat et, benzin istasyonundan geçiyoruz. Evet. Buradan da dikkat et Özgür Aras. Özgür dikkat et, pencere kenarından. Cevdet'e bak, kadınlar erkek saçı kesiyor.
Anne. Sen
Onların normal konuşma tarzı herhalde.
anne senin nasıl elin yorulmuyor?
Anneciğim dur, araba geliyor.
Anne.
Alayım mı telefonu artık?
Al. Mayla video çek.
Artık dönüş yolundayız. Kavala'ya çok az kaldı.
Ve Türkiye'ye.
Türkiye'de çok az kaldı. Şimdi dinlenme tesisinde baklava aldık, çikolata aldık.
Bundan sonra bir saat kaldı.
Bir tane de bir tatlı aldık, onu yiyoruz. Adını bilmiyorum. Biraz sonra Dede Ağaç'ta mola vereceğiz. Çocuklarım yol başladığından bir iki saat uyanık kaldı. <laughs> Yol boyunca çok güzel uyudular değil mi annem? Özgür sen nasılsın?
Türkiye 5 saat, 5 saatten az.
Kaldı.
En fazla 5 saatte orada oluruz. Direkt 5 saat.
İnşallah bakalım.
1 saat. Yemek falan bir desek.
Daha bir tane daha tatlı. Bunlar sizin için bak. Yeme, lokantaya kadar sizi tok tutsun.
Evet. Bakalım Dede Ağaç'ta neler olacak.